Osmanağaoğlu'ndan İzmir Büyükşehir'e sert eleştiri, vatandaşın sabrı kalmadı. MHP Genel Sekreter Yardımcısı, İzmir Milletvekili Tamer Osmanağaoğlu, İzmir Marriott Otel'de düzenlediği basın toplantısında İzmir'in 30 ilçesinde gerçekleştirdiği Milletvekiliyle Buluşuyor programına ilişkin TBMM'nin çalışmalarına ara vermesinin hemen ardından gerçekleştirmeye başladığımız Milletvekiliyle Buluşuyor çalışmalarımız kapsamında 30 ilçemizde muhtarlarımızla, STK temsilcilerimizle, esnaflarımızla ve vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bu çalışmalarımızda edindiğimiz izlenimler neticesinde 45 kamu kurumuna 253 konu hakkında vatandaşlarımızın beklenti ve taleplerini içeren yazı yazdık ifadelerini kullandı. Konuşmasında programın esas amacının vatandaşların beklentilerini ve İzmir'in sorunlarını ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına götürerek, takibini yaparak var olan ihtiyacın giderilmesi olduğunu söyleyen Osmanağaoğlu, elbette amacımız vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek, çözüm için çaba sarf etmek. Ama bir diğer maksadımız ise söz konusu sorunların muhataplarını bu sorunlardan haberdar etmek ve çözüm önerilerimizi de paylaşmak dedi. Son bir aydır gerçekleştirdiği çalışmalarda 500'ün üzerinde muhtar, STK, kamu kurum ve kuruluşu temsilcisiyle bir araya gelindiğini söyleyen Tamer Osmanağaoğlu, 500'ün üzerinde muhtarımızla bir araya geldik. STK temsilcilerimizle, oda temsilcilerimizle, birlik başkanlarımız ve yönetimleriyle istişarelerde bulunduk. 45 kamu kurumuna 253 konu hakkında yazı yazdık. Talepleri ilettik, takibine başladık. Bu çalışmalarımızda MHP İzmir İl Teşkilatımız, ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz de hazır bulundu. Dolayısıyla vatandaşlarımızın dertlerine çözüm üretecek olan tüm paydaşların bir araya geldiği çok verimli toplantılar gerçekleştirdik ve bundan sonra ilgililere ilettiğimiz bu sorunların çözümü için takipte bulunacağız ifadelerini kullandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi görevini yerine getirmiyor. Çalışmalarında yerel yönetimleri ilgilendiren, özellikle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin görev ve sorumluluk alanına giren birçok sorunun olduğuna ve bu sorunların artık çözülmesi için vatandaşların sabrının kalmadığına da dikkat çeken Osmanağaoğlu, çalışmalarda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk sahasına giren birçok sorunun yıllardır çözüm beklese de çözülmediğine şahitlik ettik. Vatandaşlarımız artık bu kabiliyetsizliğin ceremesini çekmek mecburiyetinde olmadıklarını yüksek sesle dile getiriyor.
Sadece şehir merkezleri değil, kırsalda da Büyükşehir Belediyesi'ne karşı ciddi bir tepki bulunuyor. Bu sorunlarla ilgili notlarımızı da aldık. Çünkü gerçekleştirdiğimiz bu programlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben ilkesinin bir uzantısıdır. Dolayısıyla amacımız söz dalaşı yaratmak değil, vatandaşımızın sorunlarını çözmek dedi. Sorunları TBMM kürsüsünden de dile getireceğim. Osmanağaoğlu basın toplantısında şunları söyledi. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin işaret ettiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman birinci önceliğimiz ülkemiz ve milletimiz oldu. Dolayısıyla millet olmazsa, memleket kalmazsa neyin siyasetini yapacağımızı her zaman sorgulayan ve buna göre adım atan bir siyasi usul ve üslupla hareket ettik. Ne mutlu ki bu anlayışımızın olumlu dönüşlerini de alanda vatandaşlarımızdan görüyoruz. Bizim için en büyük kıvanç ise vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesine sunduğumuz katkı oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarına başlayacağı 1 Ekim tarihinden itibaren her bir mahallemizden bizlere ulaştırılan, her bir ilçemizde malumumuz olan sorunları TBMM kürsüsünden de gündeme getirmeye devam edeceğim. Bu vesileyle bu programların gerçekleşmesinde emeği geçen il teşkilatımıza, ilçe başkanlıklarımıza, KÇEP başkanlarımıza ve her bir ülküdaşıma şükranlarımı sunuyorum. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettikleri gibi biz muazzam bir fikre dayanan, varlığını Türk varlığına adayan, gücünü ve ülkülerini Türk milletinden alan Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Bu sebeple de seçimden seçime değil her zaman milletimizin arasında olacak, kederde de sevinçte de milletimizle omuz omuza olmaya devam edeceğiz.
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.